Gözleriniz her seferinde kırılsa bile her seferinde daha bulanık mı görüyorsunuz? Bu, muayenehanemde durmadan duyduğum bir hikaye. Göz doktoruna gittiniz mi? Derecenizi ayarladılar mı? En iyi camlara para mı ödediniz? Yine de keskinlik bir türlü geri gelmiyor. Kitaptaki harfler birbirine karışıyor, uzaktaki yüzler soluklaşıyor ve gece araba kullanma güveni kayboluyor. 60 yaş üstü milyonlarca insan sadece gözlerinin suçlu olduğuna, bunun yaşlanmanın kaçınılmaz bir hükmü olduğuna inanıyor. Ama ya size pek çok durumda sorunun gerçek kökeninin gözlerinizde değil, burada beyninizde olduğunu söylersem? Yıllardır sağlıklı yaşlanmanın evrenine hayranım ve bugün bir saniyeliğine durup şunu düşünmenizi istiyorum. Gözleriniz mükemmel 8K kameralar olabilir, dünyanın tüm ışığını ve detayını yakalıyor ama bu görüntüleri işleyen süper bilgisayar, beyniniz yavaş, aşırı yüklü veya yetersiz besleniyorsa zihninizde göreceğiniz son görüntü bulanık, yavaş ve cansız olacak. Önümüzdeki dakikalarda sadece beyninizin neden net görme için anahtar olduğunu anlatmayacağım. Aynı zamanda bu bağlantıyı canlandırıp kaybettiğinizi sandığınız netliği geri getirecek tohumları ve alışkanlıkları da göstereceğim. Benimle kalın çünkü bugün keşfedeceğiniz şey dünyayı görme şeklinizi kelimenin tam anlamıyla değiştirebilir. Bulanık görmek basit bir rahatsızlıktan çok daha fazlası, değil mi? Bu sizin ve sevdiğiniz dünya arasında yükselen bir bariyer. Torunlarınıza eskisi gibi akıcı bir şekilde masal okuyamamanın verdiği hayal kırıklığı. Bilinmeyen bir sokakta yürürken tabelaları çözmeye çalışırken hissettiğiniz güvensizlik. Karşı kaldırımdan size selam veren bir arkadaşı, birkaç metre yakına gelene kadar tanıyamamanın verdiği küçük hüzün ve her zaman verilen cevap aynı. Gözleriniz, yaş ve elbette bunda bir gerçek payı var. Yıllar geçtikçe gözlerimiz değişir. Presbiyopi veya yaşlı göz çıkar, gazeteyi odaklanmak için uzaklaştırmamızı gerektirir. Katarakt lensi yavaş yavaş bulandırır, sanki buğulu bir camdan bakıyormuşuz gibi. Ve makula dejenerasyonu, görme kaybının başlıca nedenlerinden biri, retinanın merkezini etkiler, düz çizgileri dalgalı gösterir. Bunlar gözün içinde meydana gelen gerçek fiziksel sorunlar. Göz doktorları bunları gözlük, ameliyat ve diğer prosedürlerle teşhis edip tedavi eder. Ama işte hikaye ilginçleşiyor ve tıp bazen burada yetersiz kalıyor. Size yaşınıza göre gözleriniz iyi dediklerinde ne oluyor veya başarılı bir katarakt ameliyatından sonra ya da en pahalı lenslerle bile hala bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiğinizde?
Netlik gelip gidiyorsa ne oluyor? Zihinsel olarak yorulduğunuzda ve görmeniz kötüleşiyorsa ya da beyninizin gözlerinize yetişemediğini hissettiğinizde. Bu, binlerce insanın yaşadığı durum. Uzmandan uzmana gidiyorlar, derecenin yanlış olduğunu düşünerek gözlük değiştiriyorlar ve hayal kırıklığı artıyor. Kendilerini anlaşılmamış hissediyorlar, düşünüyorlar. Gözlerim iyiyse ve lenslerim yeniyse her şeyi mi hayal ediyorum? Deliriyor muyum? Cevap hayır, hayal etmiyorsunuz. Görmenin denklemindeki diğer yarısını yaşıyorsunuz. Uzun süre görmezden gelinen yarısı lens veya retinada değil, görsel korteksinizi oluşturan milyarlarca nöron içinde olan yarısı. Çünkü görmek gözlerin pasif bir eylemi değil, inanılmaz derecede karmaşık ve çok enerji gerektiren aktif bir süreçtir. Temel olarak beyninizde gerçekleşen bir süreç. Bunu iki kişilik bir ekip olarak düşünün. Göz ham verileri toplayan kaşiftir. Işık, renkler, şekiller. Ama beyin karargahtaki analisttir. Ham verileri alır ve tutarlı, anlamlı bir şeye dönüştürür. Renklere isim verir, eşinizin yüzünü tanır, kahve fincanını dökmemek için mesafeyi hesaplar ve arabayı güvenli geçmek için hareketini tahmin eder. Görmek dediğiniz şeyin aslında %90'ının beyin yorumu olduğunu söyleyebiliriz. Ve eğer bu analist yorgun, yavaş ya da araçları paslanmışsa, gelen veriler ne kadar mükemmel olursa olsun önemli değil. Son rapor, algıladığınız görüntü eksik, bulanık olacak. Bir benzetme kullanalım. Gözünüz son teknoloji bir kamera, 8K'da kayıt yapıyor. Her detayı inanılmaz bir hassasiyetle yakalıyor. Bu bilgi yüksek hızlı fiber optik kabloyla, optik sinirinizle birinci sınıf bir video montaj stüdyosuna gider, beyninize. Orada usta bir editör, görsel korteksiniz baş döndürücü bir hızla çalışır, milyonlarca pikseli alır, dev bir anı kütüphanesiyle karşılaştırır, belleğinizle kontrastı ayarlar, görüntüyü sabitler, önemli olana odaklanır ve arka plan gürültüsünü ortadan kaldırır. Tüm bunlar saniyenin kesirleri içinde o kadar otomatik ki farkına bile varmıyorsunuz. Şimdi yaşlandığımızda ne oluyor? Kamera, göz kendi dertlerine sahip olabilir. Lens, kristalin, kataraktla bulanıklaşır. Sensör, retina, makula dejenerasyonuyla aşınabilir ve bu elbette orijinal videonun kalitesini etkiler. Ama genellikle gözden kaçırdığımız sorun editörün, beynimizin de yaşlanmasıdır. Eskiden 20 yaşın enerjisiyle çalışan montaj stüdyosu şimdi voltaj düşüşleri yaşıyor. İşlemci aşırı ısınıyor, anı kütüphanesine erişim yavaşlıyor, editör yoruluyor. Bu beyin yaşlanması doğrudan sizi etkileyen birkaç şekilde kendini gösterir. Daha düşük işlem hızı, editörün her kareyi işlemek için biraz daha fazla zamana ihtiyacı olduğunu hayal edin. Sonuç, gecikme veya lag hissi.
Dünya, beyninizin yorumlayabileceğinden daha hızlı hareket ediyormuş gibi geliyor. Özellikle araba kullanırken veya tenis maçı izlerken fark edersiniz. Topu görüyorsunuz ama beyniniz onu yeterince hızlı kaydetmiyor ki net olsun. Bulanık bir iz gibi görünüyor. Dikkati odaklamada zorluk. Beyniniz filtrelemede ustadır. Kalabalık bir odada kendi konuşmanıza odaklanmanızı ve gerisini görmezden gelmenizi sağlar. Görsel olarak da aynı şeyi yapar. Bir satır metni okumanızı, üstteki ve alttakileri görmezden gelmenizi sağlar. Yaşla birlikte bu filtreleme yeteneği azalır. Sanki her şey dikkatiniz için yarışıyor. Bir kelimeyi okumaya çalışıyorsunuz ama yanındakiler karışıyor, düzensizlik ve bulanık görme hissi yaratıyor. Daha yavaş görsel bellek, tanıma hatırlamaktır. Bir elmayı tanırsınız çünkü beyniniz veri tabanında elma kartını anında bulur. Bu erişim yavaşlarsa gözlerinizin nesneyi gördüğü ile beyninizin adını koyduğu arasında bir mikrosaniyelik şüphe olur. O anda nesne belirsiz, bulanık görünür, ta ki beyin sonunda tanımlayana kadar. Nöronal yorgunluk. Görsel işlem, beyninizin en çok enerji harcayan görevlerinden biridir. Glikoz ve oksijen tüketir. Yorgun, stresli veya susuz kaldığımızda beyin enerji tasarruf moduna geçer ve ilk kestiği şeylerden biri bu yüksek çözünürlüklü görsel işlem olur. Bu yüzden yorucu bir günün sonunda daha kötü görüyorsunuz. Gözleriniz daha yorgun değil, beyniniz 8K'da montaj yapacak pili kalmamış. İşte anahtar burada. Bulanık görme için doktora gittiyseniz ve gözlerde net bir neden bulamadıysalar veya yeni gözlükler hiçbir şey çözmediyse nörolojik nedenleri düşünmelisiniz. Bu açıklanamayan bulanık görme, beyninizin yardıma ihtiyacı olduğunun işareti olabilir. Elbette her zaman ciddi tıbbi durumları bir uzmanla dışlamak gerekir. Ama o cephede her şey yolundaysa beyne bakma zamanı. İyi haber şu ki beyin herhangi bir yaşta uyum sağlama ve kendini onarma konusunda inanılmaz bir kapasiteye sahip. Buna nöroplastisite denir ve bunu uyarabiliriz. Beyin editörümüze araçlar, enerji ve ihtiyaç duyduğu besinleri vererek tam performansla çalışmasını sağlayabiliriz. Bulanık bir dünyaya mahkum değilsiniz. Beyninizi beslemeye başlayarak hayatınıza netliği nasıl geri getireceğinizi keşfetmek üzeresiniz. Görmenin göz ve beyin arasındaki bir ekip çalışması olduğunu gördük. Şimdi sulu kısma geliyoruz. Bu bağlantıyı besleyen beslenme. Çünkü beyin editörümüzün mükemmel çalışmasını istiyorsak ona en iyi yakıtı vermeliyiz. Ama ana tohumumuzu açıklamadan önce bu bağlantının ne kadar güçlü olduğunu anlamanızı istiyorum.
Göz beyin bir metafor değil, fizik ve biyokimyadır. Gözünüzün arkasındaki hücre tabakası, retina, göz dokusu değil, beyin dokusudur. Dünyaya bakan doğrudan bir beyin uzantısıdır. Bu yüzden bir doktor gözünüzün dibine baktığında merkezi sinir sisteminizin bir parçasını kelimenin tam anlamıyla görür. Bu, beyne iyi gelenin göze iyi geldiği, beyne zarar verenin göze zarar verdiği anlamına gelir. İltihap, oksidatif stres, besin eksikliği hepsi eşit şekilde etkiler. Yıllarca araştırma A vitamini gibi besinlere odaklandı ama modern bilim çok daha geniş bir tablo gösterdi. Artık belirli bileşiklerin hem retina hem de beyin dokusu için özel bir yakınlığı olduğunu biliyoruz. Bunlar arasında omega-3 yağ asitleri, özellikle DHA öne çıkıyor. Onları nöronlarınızın ve ışık yakalayan hücrelerinizin duvarlarını inşa eden yüksek kaliteli tuğlalar olarak düşünün. Yeterli DHA olmadan bu duvarlar sertleşir ve hücreler arası iletişim yavaş ve verimsiz olur. Antioksidanlar, karotenoidler, lutein ve zeaksantin iç güneş gözlükleri gibi davranır, retinada birikerek zararlı mavi ışığı filtreler. Ama en büyüleyici olanı, beyinde de birikmeleri ve çalışmaların gösterdiği gibi daha fazla lutein, daha iyi bilişsel işlev, bellek ve işlem hızı anlamına geliyor. Polifenoller ve diğer antioksidanlar, yaş ve stresle biriken serbest radikallerle savaşan hücre, oksidasyon temizlik ekibidir. Beyin bu kadar çok enerji tükettiği için çok fazla oksidasyon üretir, bu yüzden iyi bir temizliğe ihtiyaç duyar. Ve şimdi vahiy. Tek bir yiyecek, bu gücün büyük kısmını kapsayan bir tohum seçmek zorunda kalsaydık, bu chia tohumu olurdu. Hayır, abartı değil. Aztekler ve Mayalar tarafından enerji için kullanılan bu küçük tohum gerçek bir besin bombasıdır. Ve bugün bizim için en önemlisi alfa-linolenik asit adlı bir omega-3 türünün en zengin bitkisel kaynaklarından biridir. ALA, omega-3'lerin babasıdır. Vücudunuzda ALA, beyin ve retinanızın sevdiği omega-3'lere, örneğin DHA'ya dönüşür. Şimdi net ve bilimsel olarak doğru olalım. İnsanlarda ALA'dan DHA'ya dönüşüm oranı çok yüksek değil. %1 ila %9 kadar düşük olabilir. Genetik, diyet ve diğer faktörlere bağlı. O halde dönüşüm sınırlıysa chia neden bu kadar önemli? Birincisi, ham madde veriyor. ALA olmadan dönüştürülecek bir şey yok. Başlangıç noktası bu. İkincisi, chia omega 3'ten çok daha fazlası, kan şekerini dengelemeye yardımcı çözünür liflerle dolu. Şeker zirveleri retina ve beyindeki küçük damarlar için zehirdir. Üçüncüsü, bahsettiğimiz hücre oksidasyonuyla savaşan antioksidanlarla dolu.
Dördüncüsü, kullanımı inanılmaz kolay, şef olmanıza gerek yok. Günde bir veya iki yemek kaşığı başlamak için yeterli. Chia tohumu netlik tohumumuz, çünkü sihirli bir tedavi olduğu için değil, bir zihniyet değişikliğini temsil ettiği için sadece gözleri düşünmeyi bırakıp tüm göz beyin sistemini beslemeye başlamanın ilk adımı. Dünyayı ne kadar net gördüğümüzü etkileme gücümüzün sembolü. Chia'yı tanıtmak sadece başlangıç. Gerçek çözüm tek bir bileşen değil, gözlerinizle beyniniz arasındaki bu bilgi otoyolunu besleyen bir yaşam tarzı inşa etmektir. Bugün başlayabileceğiniz pratik bir eylem planı oluşturalım. Buna net görme protokolü diyelim. Adım 1, net görme üçlüsü. Chia yıldız ama yalnız değil. Güçlü bir etki için iki tohumla daha birleştiriyoruz. Birlikte benim net görme üçlüm dediğim şeyi oluşturuyorlar. Tohum 1, chia, omega 3 ve lif temeli. Zaten tanıyorsunuz. ALA, kan şekeri için lif ve hücresel hidrasyon verir. Bulanık görmenin yaygın bir nedeni olan kuru göz, iyi hidrasyon ve sağlıklı yağlarla sıklıkla iyileşir. Doz, günde 1 ila 2 yemek kaşığı. Tohum 2, keten tohumu, öğütülmüş keten, lignanların gücü, başka bir harika omega 3 ALA kaynağı ama süper gücü lignanlar, kronik iltihapla savaşan güçlü antioksidanlar. Dikkat, öğütülmüş olmalı. Bütün tohum geçip gider, hazinelerini bırakmadan. Doz, günde bir yemek kaşığı öğütülmüş keten. Tohum 3, ayçiçeği, tuzsuz çekirdek, E vitamini kalkanı, en iyi E vitamini kaynaklarından biri. E vitamini yağda çözünen bir antioksidan ve omega 3 sayesinde nöron ve retina hücrelerinizin zarları yağdan oluştuğu için E vitamini oraya girer ve her hücreyi kişisel koruma gibi korur. Doz, küçük bir avuç, yaklaşık 30 gram günde. Üçlüyü nasıl kullanmalı? Süper, çok yönlü. Kahvaltıda chia ve keteni yoğurt, yulaf veya smoothie'ye karıştırın. Salatalarda çıtır bir dokunuş için ayçiçeği çekirdeklerini üstüne serpin. Besin, doku ve tat patlaması için 3 tohumu da salatalarınıza serpin. Chia pudingi. 2 yemek kaşığı chia'yı yarım bardak favori sütünüze karıştırın. Buzdolabında birkaç saat bekletin. Hazır, sağlıklı bir tatlı elde edersiniz. Adım 2. Tabağınızı renklendirin. Beyniniz için Akdeniz diyeti. Tohumlar güçlü bir ek ama temel sağlam bir diyet olmalı ve bilim net. Akdeniz diyeti göz ve beyin sağlığı şampiyonu. Bazı etkileyici çalışmalar ileri makula dejenerasyonu riskini %41'e kadar azaltabileceğini öneriyor.
Pratikte bu ne anlama geliyor? Gökkuşağını ye. Lutein ve zeaksantin açısından zengin koyu yeşil yapraklı sebzeleri önceliklendirin, ıspanak ve pazı gibi. Biber, havuç, brokoli ve yaban mersini ekleyin. Her renk farklı bir antioksidan. Yağlı balık, mutlu beyin. Beyninizin ihtiyaç duyduğu DHA'yı almak için somon veya sardalya gibi yağlı balık ekleyin. Bu temel besinin doğrudan kaynağıdır. Haftada 2 kez yemeye çalışın. Balık yemiyorsanız yosun bazlı omega 3 takviyesi düşünün. Sağlıklı yağlar temel olarak. Sızma zeytinyağı kullanın. Ceviz ve badem gibi kuru yemişler yiyin. Okside edenleri azaltın. Kırmızı ve işlenmiş etleri, yağlı süt ürünlerini, rafine tahılları, beyaz ekmeği, hamur işlerini ve kızartmaları sınırlayın. Bu gıdalar kaçınmak istediğimiz iltihabı teşvik eder. Adım 3. Tabağın ötesinde yaşam tarzı sütunları. Beyin sağlığınız günlük alışkanlıklarınıza bağlı. Hidrasyon. Beyniniz %75 su. Hafif bir dehidrasyon bile görme ve konsantrasyonu etkiler. Gün boyu su için. Yenileyici uyku. Uyku beyninizin gece temizliğidir. Toksinler o zaman atılır. 7 ila 8 saat kaliteli uyku öncelikli. Pazarlık yok. Hareket. Egzersiz beyne kan akışını artırır, daha fazla oksijen ve besin taşır. Ayrıca BDNF adlı mucize bir molekül salgılar, nöronlarınız için gübre gibidir. Günde 30 dakika tempolu yürüyüş yeterlidir. Görsel dinlenme. Ekranlara yapışıyoruz. 20-20-20 kuralını uygulayın. Her 20 dakikada bir 20 fit, yaklaşık 6 metre, uzaktaki bir şeye 20 saniye bakın. Bu gözlerinizi ve beyninizi rahatlatır. Kritik ve önemli bir uyarı. Bunu çok net söylemek istiyorum. Bu protokol uzun vadeli sağlığınızı iyileştirmek ve korumak için inanılmaz bir stratejidir. Ama doktor tavsiyesinin yerini almaz. Ani bulanık görme, tek gözde görme kaybı, ışık parlamaları görüyorsanız veya bulanıklık baş ağrısı veya baş dönmesiyle birlikteyse hemen tıbbi yardım alın. Bunlar retina dekolmanı veya hatta felç gibi acil tedavi gerektiren ciddi bir şeyin belirtileri olabilir. Bugün paylaştığım şey ciddi bir tıbbi nedeni olmayan kronik ve sinir bozucu bulanık görme içindir. Sisteminizi optimize etmek için, akut bir hastalığı tedavi etmek için değil. Lütfen sağlığınıza karşı sorumlu olun. Ve şimdi milyonluk soru. Bu bilgiyi ne yapacaksınız? Hiçbir şey yapmazsak ne faydası var? Bugün küçük bir adım atmaya söz vermenizi istiyorum. Belki bu tohum üçlüsünü almak, akşam yemeğine salata eklemek veya şimdi kalkıp 15 dakika yürümek.
Yorumlara inin ve net görme protokolünden yapacağınız ilk değişikliği söyleyin. Başkalarının taahhütlerini okumak bizi motive eder ve ayakta tutar. Deneyiminizi de paylaşın. Kendinizi buldunuz mu? Hikayelerimizi paylaşmak yalnız hissetmemizi engeller. Bu bilgi size yeni bir bakış açısı verdiyse, bana teşekkür etmenin en iyi yolu mesajı yaymama yardım etmektir. Beğen ki ihtiyacı olan daha fazla kişi bu videoyu görsün. Ve en önemlisi abone olun ve zili açın. Her hafta bu gibi konuları derinleştireceğiz. Sağlığınızı kontrol altına almanız için bilim temelli araçlar vereceğiz. Bulanık bir harfin hayal kırıklığından beynin inanılmaz karmaşıklığına yolculuk yaptık. Bulanık görmenin çoğunun olası suçlusunu keşfettik. Yorgun ve yetersiz beslenmiş bir beyin. Beyninizle gördüğünüzü sadece gözlerinizle değil, retinanızın beyninizin bir uzantısı olduğunu ve ikisinin de aynı bakıma ihtiyacı olduğunu öğrendiniz. Güçlü chia tohumunu ve net görme üçlüsünü bu hayati bağlantıyı beslemenin ilk adımı olarak sundum. Ve tohumların ötesine geçen, anti-inflamatuar diyet ve sinir sisteminizi onaran alışkanlıkları içeren tam bir plan oluşturduk. Benzetmeyi hatırlayın. Gözleriniz kamera ama beyniniz editör. Yıllarca kamera lensini temizlemekle meşguldük, editörün paslanmış araçlar ve enerji olmadan çalıştığını fark etmeden. Bugün bu değişiyor. Editörü bakım yapmaya, ona en iyi malzemeleri, en temiz enerjiyi ve yeniden başyapıt olan görmenizi yaratmak için ihtiyaç duyduğu dinlenmeyi vermeye başlayacak bilgi ve güce sahipsiniz. Bulanık görmeyi kaçınılmaz bir hüküm olarak kabul etmeyin. Bu bir sinyal, vücudunuzun gözlerin ötesine daha derine bakma ve evrendeki en olağanüstü organı, beyninizi bakım yapmaya başlama daveti. Yanımda olduğunuz için teşekkürler. Dileğim her gün daha fazla sağlık, enerji ve mükemmel net bir görmeyle yaşamanız. Bir sonrakinde görüşürüz.